Merhaba arkadaşlar. Ben Bülent Hoca. Bugün yine Edebiyat Tekrar serisinde karşınızdayım. Biliyorsunuz Limit Yayınları Edebiyat Soru Bankası üzerinden gerekli çalışmalarımızı yürütüyorduk. Ve büyük bir geniş bir derya ile karşı karşıyayız artık. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na bir geçiş yapacağız bugün. Türk Edebiyatı biliyorsunuz Cumhuriyet dönemi deyince aklımıza uzunca şairler, uzunca romancılar, uzunca tiyatrocular, uzunca bir öğretici metinlerin yazarları, denemeler, fıkralar, gezi yazıları falan derken baya bir kafamızı kurcalayan, sıkıntıya sokan bir konu. Şimdi size basit taktikler, belirli karşılaştırmalar, Belirli böyle Özellikle bilmeniz gereken ÖSYM'nin daha önce sormuş olduğu sorular üzerinden hareketle seçme güzel sorular hazırladım sizlere. İnşallah sizler adına güzel ve faydalı bir video olacağı kanaatindeyim. Mutlaka sonuna kadar dikkatle izlemenizi izlemenizi özellikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde sorularımıza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, sorumuz ne diyor? Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. İlkin Aruz'la aşk konusunu işleyen şiirler yazmış. Daha sonra heceyi benimsemiş diyor. Yani zaten dikkat ederseniz şıklara baktığımızda 5 hececilerden birinden bahsediyor. Şimdi bakalım hemen özellikle ilk başta bakmamız gereken şey neydi arkadaşlar? Eserlerin üzerine odaklanmak. Peki. Şimdi burada özellikle baktığımızda Faruk Nafiz Çamlıbel'in zaten eserlerini hemen hemen artık dilimize pelesenk olduğu için biliyoruzdur diye düşünüyorum. Sanatla Anadolu'ya yönelişin izlerini başlatan, Şarkın Sultanları, Dinle Ney'den, Han Duvarları, Çoban Çeşmesi gibi şiirleriyle ön planda olan Faruk Nafiz'i zaten buradan kafadan ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Elemiş oluyoruz. Peki hemen bakalım. Yusuf Siyah, Ortaç, Orhan Seyfi, Orhon, Halit Fahri, Ozan Soy. Bakın Halit Fahri, Ozan Soy deyince bir kere burada vermesi gereken en önemli bilgi neydi arkadaşlar? Aruz'a veda. Ve bunun yanında işte Cenk Duyguları gibi meşhur bir şiir kitabı vardı mesela. Değil mi arkadaşlar? Özellikle demek ki Halit Fahri, Ozan Soy'u kafadan ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Şimdi Orhan Seyfi, Orhon diyor. Arkadaşlar Orhan Seyfi, Orhon deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Peri kızı ile... Değil mi? Peri Kızı ile Çoban Hikayesi gibi hani Veli e, eserler, Fırtına ve Kar gibi eserler aklımıza gelsin. E, böyle bir şey var mı burada? Yok. E, Yusuf Siyah Ortaç'ta da yine keza aynı şekilde özellikle Yusuf Siyah Ortaç'ta mesela böyle bir eser veriyorsa Binnaz adlı eseri zaten mutlaka ne yapması lazım? Mutlaka vermesi lazım. Cenk Ufukları diye bir şiir kitabı ve Binnaz diye bir tiyatro çeşidimiz var idi. Demek ki doğru cevabımız ne diyoruz arkadaşlar? Enis Bey hiç kor yürek. Neden arkadaşlar? Enis Bey hiç kor yürek Biliyorsunuz özellikle milli duyguları ateşleyen böyle kahramanlık şiirleriyle tanıdığımız bir sanatçıydı. Bakın milli edebiyat akımına bağlanmış. Daha sonra ulusal duygularla yüklü kahramanlık şiirleri yazmıştır diyor. Ve bir yandan da aynı şiirde bir yandan da aynı şiirde çeşitli hece kalıplarında da denemiştir diyor. Son dönemlerde de önemli özelliklerinden birisi de arkadaşlar. Son dönemlerinde Enis Bey Şikor Yürek mistik bana anlayışa sahip olmuştur. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Adana diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci sorumuza geçiyoruz şimdi hemen. Beş hececilerle ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar hemen bakalım. Sanatçılar bir olayı bir öyküyü anlatmak için uzun şiirler yazmış. Düz yazıdaki söz dizimini şiire getirmişlerdir. Biliyorsunuz halk şiir geleneği tarzını özellikle sürdürenler kimlerdi arkadaşlar? Beş hececilerdi. Dolayısıyla bir öyküyü uzunca bir şiir şeklinde ifade edenler kimlerdi? Beş hececiler. Şiirde sade ve özentisiz bir yol izlenmiş. Süsten ve yapmacıktan uzak durmuşlardır. Evet kesinlikle doğru. Neden? Milli edebiyat şiir anlayışını ortaya koyan ve halk edebiyatı çerçevesinde şiirlerini yansıtan sanatçılar arkadaşlar beş hececilerdi. Peki, Hece ölçüsünün duraklarında bazı değişiklikler yapmış, yeni yeni biçimler geliştirmişlerdir diyor. Biraz önce ifade etmiştik biliyorsunuz Hece ölçüsünün farklı kalıplarını denemişlerdi falan şeklinde diye söylemiştim. Halk şiirinin dış yapısını özellikle de ölçü ve uyak düzenini benimsemişlerdir diyor. Kesinlikle doğru. Neden dörtlüklerle Ölçü olarak hece ölçüsünü ve uyak olarak da yarım kafiyeyi ve özellikle redif'i sıkça kullanan bir şiir anlayışı halk şiir edebiyatında, halk şiiri geleneğinde ortaya konulan bir şiir tarzında beşeciler yine aynı şekilde ifade etmişlerdir. Peki E şıkkına bakalım hocam. Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatında ortaya çıkan bu edebi toplumun sanatçıları kendine özgü bir şiir oluşturmuşlardır diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bir... Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı diyor. Biliyorsunuz 1900 kaçta başlamıştı beşiciler şiire? Milli mücadele yıllarında başlamışlardı. 1917'de başladılar. Cumhuriyet ilan edildi mi? Hayır. Demek ki Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatına ortaya çıkan bir edebi topluluk değil, Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkan bir edebi topluluktur. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle edin arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Ayraç içerisindeki bilgiler sanatçıya ait değildir diyor sorumuz. Hemen şöyle bir beşecilere de tanımış oluruz eserleri de böylelikle. Han Duvarları adlı şiirinde Anadolu'nun güzelliklerini anlatan ünlü şairimiz kimdi arkadaşlar? Meşhur Han Duvarları şiiri kime aitti? Faruk Nafit Çamlıbel'e ait. Demek ki doğru mudur arkadaşlar? Demek ki doğru. Peki portreler ve bizim yokuş anı türündeki eserleridir diyor Enis Behiç Koryürek. Enis Behiç Koryürek'in portreler ve e, özellikle bizim yokuş adında bir anı türü eseri var mıydı arkadaşlar? Kesinlikle yoktu. Neydi? Zaten Enis Beyici Kor Yürek'le ilgili verdiğimiz eserler e, biliyorsunuz şiir tarzında eserleriydi. Miras gibi, Güneş'in Ölümü gibi, varedat Süleyman gibi eserleriydi. Peki hocam bu kime aitti? Tabii ki Yusuf Siya Ortaş'a aitti. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Bursa diyoruz arkadaşlar. Aruza Veda eşittir Halit Fahri Ozansoy. Akbaba deyince aklımıza gelen Yusuf siya Ortaç biliyorsunuz dergi çıkaran ve arada ile ve ve kelimeleri geliyorsa hatırlayın ne demiştim Peri Kızı ile Çoban Hikayesi ve özür dilerim şurası Fırtına ve Kar şeklinde böyle ile ve ve kelimeleri geliyorsa ne demiştik arkadaşlar Orhan Seyfi Orhan şeklinde ifade etmiştik. Dolayısıyla burada Yusuf siya Ortaç'a ait olduğu için Enis Bey hiç kor yüreğe ait olmadığı için ve şiir haricinde başka bir eseri zaten olmadığı için doğru cevap kesinlikle Bursa'dır arkadaşlar. Evet güzel sorulardan birisi yine karşınızda. Beş şecirleri tanımanın en güzel sorularından birisi. Bakalım. Coşkulu gür sesli hangisi değildir diyor. Açıklamaya uygun sanatçıya ait değildir diyor. Hemen bakalım A şıkkına. Coşkulu gür sesli ulusal duygularla yüklü kahramanlık şiirleriyle kendisine büyük bir şöhret sağlamıştır diyor. Ne demiştik arkadaşlar? Özellikle Enis Bey'in kor yürekle ilgili hani milli duyguları ateşleyen böyle kahramanlık şiirleriyle tanıdığımız Beşecilerin içerisindeki meşhur şairlerden birisi idi. Doğru mu arkadaşlar? Peki Binnaz adlı oyunu Türk tiyatro tarihinin en başarılı piyeslerinden birisidir diyordu. Ne demiştik arkadaşlar? Binnaz deyince aklınıza hemen Yusuf Siyah Orta gelecek idi. Neden? manzum bir şekilde hece ile kaleme aldığı bir tiyatroydu. Neydi? Manzum tiyatroların içerisinde ilklerin içerisinde sayılan en önemli eserlerden birisiydi. Kimin? Yusuf Siyah Ortacın arkadaşlar. Bakalım. Divan şiiri kalıplarını hece örtüsüne uyarlayarak yazdığı gazel benzeri şiirleri vardır diyor Orhan Seyfi Orhan'la ilgili. Doğru mu arkadaşlar? Evet kesinlikle doğrudur. Önce Arı Dörtçü'yle başlamıştı Orhan Seyfi Orhan. Akabinde heceye dönmüştü. Ve özellikle divan edebiyatı nazım biçimlerini hece örtüsüyle bütünleştirmeye çalışmış Orhan Seyfi Orhan. Demek ki bu özelliğimiz de kesinlikle doğrudur. Egzotik sahneler, hüzün ve melankoli gibi bireysel duygular, aşk ve kadın temaları gibi konular şiirlerinde önemli bir yer tutar diyor arkadaşlar. Kesinlikle kimden bahsediyor? Tabii ki Halit Fahri Ozan Soy'dan bahsediyor. Özellikle hüzün gibi, aşk gibi, kadın gibi, ölüm gibi temel konular, melankolik temel konular, egzotik sahneler, ee, özellikle bireysel bu duygulanmaların her bir unsuru Halit Faruk Ozan Soy'da fazlasıyla mevcuttu arkadaşlar. Özellikle cenk duygularında, paravanda, rüyada bunlar karşımıza zaten fazlasıyla çıkıyor. Bunun haricinde şiirleri lirizmden uzaktır. Didaktik söyleyişe sahip şiirleriyle öne çıkmıştır diyor arkadaşlar. Zaten Faruk Nafiz Şamlıbel biliyorsunuz Beşecilerin içerisinde en popüler olan sanatçıydı. Biliyorsunuz Anadolu'ya yönelişin izlerini taşıyan ilk şiiri sanat şiiriyle başlıyordu Anadolu'ya yöneliş 5 hecilerle birlikte milli edebiyat döneminde. O yüzden lirizmden uzak olması ya da didaktik şiirleriyle ön plana çıkıyor olması kesinlikle yanlış olan bir şeydir. Zaten 5 içerisinde didaktik tarzda şiir yazan sanatçı yoktur. Kesinlikle doğru cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar limit yayınlarının güzel bir eser karşılaştırma sorusu. Hangisi 5 hececilerden birine ait değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şimdi burada dikkat ederseniz genelde karşımıza gelen eserler hep böyle tiyatro tarzı eserler. Binnaz'ı biraz önce defalarca ifade etmiştik. Binnaz Yusuf Siyah Ortaç'ın tiyatro eseri. E, Canavar ve Yayla Kartalı. Hatırlarsanız Canavar, Yayla Kartalı, Akın, Özyurt gibi meşhur tiyatro eseriyle tanıdığımız Faruk Nafiz Çanlıbel var idi Beşicilerin içerisinde. Demek ki o da Beşicilerin içerisinde yer alan bir sanatçıya ait. Baykuş adlı eser biliyorsunuz Halit Fahri Ozansoy'a ait olan bir tiyatro eserimizdi. Enis Beyiş Kor Yüreğin ya da Orhan Seyfi Orhun'un bu anlamda bir tiyatro eseri zaten söz konusu değildi. Keşanlı Ali Destanı'na baktığımızda zaten ilk epik tiyatro olan ve Haldun Tener diye ifade ettiğimiz biliyorsunuz meşhur tiyatrocumuz Cumhuriyet dönemi tiyatrocularından Keşanlı Ali Destanı ilk epik tiyatro ile birlikte Beşicilere ait olmadığını anlıyor. Doğru cevabımızı Denizli diye yapıştırıp gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar diğer sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerden hangisi Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na ait bir şiirden alınmış olamaz diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. A şıkkında diyor ki yağsın gönlümün nuru bir kara, bu karanlık çatıya zehre batan ruhumu ışığınla aydınlat diyor arkadaşlar bireysel bir aşk sevgi ayrılık duygusunu ifade eden bir şiirden alınmış bir durum olabilir mi tabii ki cumhuriyet dönemi'ne ait olabilir sen fosfordan bir soluk yırtan gemi, demir kefeni konuşan saman yolu sineye sine sine diyor arkadaşlar burada da yine aynı şekilde cumhuriyet dönemi'ne ait bir ölüm duygusunu ifade eden bir şiir duygusu söz konusu olabilir mi ve yalın bir dille cumhuriyet dönemi Türkiye'de bir ait yalın bir dille anlatılmış bir şiir midir? Evet kesinlikle doğru. Beni ağlan beni kim üstüme gelmez ölecek bir avuç toprak atar bağdı sabadan gayrı diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz bağdı sabadan gayrı ölecek yani eski Anadolu Türkçesindeki ölünce ifadesiyle yani eski Türkçenin kullanılma hadisesi daha çok hangi edebiyatta geçerdi arkadaşlar divan edebiyatında geçerdi dolayısıyla bu tarz durumdan dolayı o yüzden dil özelliğinden dolayı doğru cevabımızın kesinlikle ne olduğunu anlıyoruz arkadaşlar Ceyhan olduğunu anlıyoruz bakalım hemen sokaklara sokaklara koklayıp attığımız karanfil sarı saçlı bir kadının akşam saatleridir diyor. Yine aynı bireysel bir duygudan bahsediyor ve sade yalın bir dille anlatılmış. Elbet kendisi korkar gecenin karanlıktan çünkü korkusu karanlıktandır her gecenin dediğimizde. Yine aynı şekilde yalnızlık, korku ve bireysel bir duygudan yine Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na ait bir şiir anlayışından bahsettiğine göre doğru cevabımızın kesinlikle bir divan şiirine ait yabancı dille yazılmış bir şiir olduğunu anlayabiliyor. Ceyhan diye işaretliyoruz. Evet, Limit yayınlarının güzel bir sorusuyla devam ediyoruz yine. Parçada söz edilen bir yazardan bahsediyor. Bakalım hangi özellikleri verilmiş? Hemen kısa bir tekrarımızda arada nokta atışlarıyla yapmış olalım. Şimdi içindeki huzur eserlerine ve üretkenliğine de yansımıştı. Ne de olsa tomurcuk derdinde olmayan ağaç odundu. Önce buhranlı günlerinden kurtuluş niteliği taşıyan tohumu tamamladı. Ardından tıpkı ilk gençliğinde arkadaşlar ne bahsetti? Tohum adlı eserinden bahsetti. Ardından tıpkı ilk gençliğinde olduğu gibi sonsuzluğa, ölüme dair şiirler yazdı. Bakın ne vardı arkadaşlar? Ölümle ilgili, sonsuzlukla ilgili, çileyle ilgili e, şiirleri en yoğun bir şekilde olan kaldırımlar şairi diye tanıdığımız, çile şairi diye tanıdığımız sanatçımız kimdi arkadaşlar? Tabii ki Necip Fazıl kısa kürekti. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Bursa olması gerekiyor. Ağaç adlı dergiyi ve Büyük Doğu dergisini çıkaran sanatçımız da yine aynı şekilde. Peki tohum neydi arkadaşlar? Hangi edebi türdeydi? Biliyorsunuz bir adam yaratmak. Tohum ve Reis Bey. Onu nasıl ezberli arkadaşlar? Necip Fazıl biliyorsunuz milliyetçi karakterdi. Milliyetçi bir sanatçımızdı. O bir reisti. O yüzden Reis Bey ne yapıyordu? Bir tohum atıyordu bir tohum atıyordu. İsmi özür diliyorum amacı neydi? Amacı bir adam yaratmak. Bir adam yaratmak. Demek ki buradan hareketle ne olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Üç tane tiyatrosu reis bey, tohum ve bir adam yaratmak. O yüzden doğru cevabımız kesinlikle Bursa arkadaşlar. Diğer sorumuz 7 meşalecilerle ilgili. 7 meşaleciler biliyorsunuz neydi kodlamamız arkadaşlar? Sevecek miyiz diye ifade edecektik. Onunla ilgili mutlaka yine karşılaştırma sorularında karşımıza e, örnek olarak kodlam olarak size tekrardan vermiş olacağım. Bakalım hangisinde bir bilgi yanlışlığı var 7 meşale ile ilgili. 1928 yılında 7 meşale adıyla ortaklaşa bir kitap çıkarıp bu kitabın ön sözünde şiirle ilgili görüşlerini açıklamışlardı. Neydi arkadaşlar bunların yayın organı? Meşale dergisi, Meşale adlı ortak kitap onların 7 meşalecilerin bir yayın organı idi. Peki topluluğu oluşturan 7 sanatçıdan yalnız Kenan Hulusi Koray yazardır. Ötekiler ise şiirle ilgilenmiştir. Ne demiştik arkadaşlar kodlama olarak? Kenan, Kenan, Hulusi. Bakın soy isminin arasında Hulusi. Şöyle yapalım. Hulusi. Soy isminin içerisinde H harfi ya da Adları içerisinde H harfi olan bir tek sanatçı zaten kimdir arkadaşlar? Kenan Hulusi'dir. Dolayısıyla Hulusi H harfinden dolayı bu dönemin 75 ağacının tek hikayecisidir. Bunu özellikle unutmayın arkadaşlar. Topluluğun dağılmasından sonra Ziya Osman Saba edebiyat dünyasından uzaklaşmış, herhangi bir eser yayınlamamıştır diyor. Kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Peki hocam neden yani pat diye kesinlikle dediniz? Arkadaşlar biliyorsunuz 7 Meşale grubunun zaten en önemli şairi ve en etkili şairi ve topluluk zaten kısa bir süre içerisinde biliyorsunuz dağılıyor. E, akabinde pek çok eser veren ve bu topluluğun içerisinde en popülaritesi yüksek olan sanatçı neydi arkadaşlar? Ziya Osman Saba. Yani topluluk dağıldı diye ben küstüm yapmıyorum yazmıyorum içerisinde bulunan bir sanatçı asla olmamıştır. O yüzden Ziya Osman Saba ile ilgili bilgimiz burada kesinlikle yanlıştır. Peki bakalım hedeflerini gerçekleştiremeden kısa sürede dağıldılar ve eleştirdikleri 5 hecicilerin devamı olmaktan öteye gidemediler. Kesinlikle Doğrudur arkadaşlar. Biliyorsunuz beşicilere tepki olarak doğmuşlardı. Onlardan daha etkili bir edebiyat yaratacağız düşüncesiyle diye. Aynı fecra aticiler gibi düşündü arkadaşlar. Hani nasıl Servet-i fünunculara tepki olarak doğup onlardan daha iyi bir edebiyat yaratacağız düşüncesiyle ortaya çıkmışlar idi ama sadece Ahmet Haşim'in etkinliğini sürdürdüğü ve akabinde sanat şahsi ve muhterem bir ilkesinden dolayı kendi aralarında bütünleşememelerinden dolayı kısa bir süreç içerisinde dağılmak durumunda kaldılar ve çığ gibi büyüyen milli edebiyatın garip, e, özür dilerim, garip hareket, e, e, genç Genç kalemler hareketinin neyinde kaldılar arkadaşlar? Arkasında kalabilmiş oldular ve o yüzden kısa bir süre içerisinde dalılmak durumunda kaldılar. Gecenin bir yarısında tabi böyle dil sürçmeleri de olabiliyor. Öncelikle özür diliyorum. Peki E şıkkına bakalım. Şiir yazdıkları dönemde toplumsal sorunlardan uzak durmuşlardır. Evet kesinlikle doğru. Neden? Yedi meşariciler zaten toplum için sanat ilkesiyle hareket eden bir dönem değildi. Topluma yönelik eğilimleri ortaya koyanlar, halk edebiyatı yetkisiyle olanlar, yani Anadolu'ya açılanlar, yani Anadolu'nun sesi olanlar sanat adlı şiiriyle başlayan süreçte, Faruk Nafiz'le başlayan süreçte yani Beşeciler olmuşlardı. O yüzden bunların zaten Beşecilerden daha farklı bir yönü olduğuna göre E şıkkı da olmayıp doğru cevabımızın kesinlikle Ceyhan olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine baktığımızda bir sanatçı soruluyor. Tanıtılan sanatçı yukarıdaki metinde hangisidir deniliyor? Bakalım hemen. 1928'de ortaya çıkan 7 meşalecilerin düz yazı alanındaki tek ismidir diyor. İsterseniz hemen şöyle bir inceleyelim. S V C M Y z dediğimizde arkadaşlar, ünsüz harflerin özür diliyorum e, aynen ünsüz harflerin hepsi. Hepsi neydi arkadaşlar? Yedi meşalecileri temsil ediyordu. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Bunların içerisinde Halit Fahri Ozansoy var mı? Kesinlikle yok. Peki e, Kenan Hulusi var mı? Evet var. Cevdet Kudret var mı? Var. Ziya Osman Saba var mı? Var. Yaşar Nabin Ayr. Aa hocam Yaşar Nabin Hayır var mı? O da var. Bakın nerede? İşte burada. Peki. Bunların içerisinde ne demiştik arkadaşlar? Bunların içerisinde ne demiştik? Kenan Hulusi Kora. Bakın bu isimlerin içerisinde şu dört ismin içerisinde. Hemen şu dört ismi özellikle bakalım hemen. Şu dört ismin içerisinde. Su isminin içerisinde ya da isimlerin içerisinde H harfiyle başlayan sanatçı hangisi? Tabii ki Kenan Hulusi. A şıkkı kesinlikle doğru cevap. Ne demiştik arkadaşlar? Bir daha uyarıyorum. Kenan Hulusi. Bakın H harfiyle başlıyor. H harfiyle başlıyor. Yedi meşalecinin içerisinde tek hikayeci olan sanatçıdır. Buradan hareketle bir yudum su ve bahar hikayeleri ve özellikle Osmanovlar adlı roman türündeki eseriyle tanıdığımız özellikle yedi meşalecilerin düz yazı tarzındaki tek kalemi Kenan Hulusi'dir. O yüzden doğru cevap kesinlikle A şıkkıdır arkadaşlar.